Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün yeni bir Nostalji Rebuild videosu ile karşınızdayım. Bu videomda FIFA iki bin on dört oynayacağım. Almanya'nın Köln kentinde kurulmuş olan Köln'ü rebuildleyeceğim. Köln bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kölner Ballspiel Kulüp bin dokuz yüz bir ve SpVgg Sülz sıfır yedi takımlarının birleşmesiyle kurulmuş bir takım. Köln'ün Almanya ve Avrupa'da çok önemli bir başarısı yoktur. Bu takımı zirveye çıkarmak için simülasyonumuzu yapacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla Nostalji Rebuild videosu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Köln ile birinci sezonda transfer bütçemiz üç milyon euro. Ee, kadromuza bakalım hemen şöyle. Bakıyorum hemen kısaca hızlıca bakacağım. İyi oyuncularımız var. Yani ikincilik için iyi bir oyuncularımız var. Bir forvet alabiliriz. Ee, belki yaşlarına bakarım birazdan. Yani çok kötü bir kadromuz yok. Takımı biraz gençleştirirsek, potansiyele verirsek bu takım güzel yerlere gelir. Rezervlerimiz ve yedeklerimiz de bu şekilde. İyi oyuncularımız var gerçekten. Bakalım neler olacak. Geçelim transferlere. Köln'ün ilk transfer teklifi Yasin Benzia'ya. Çihihi vereceğiz. Bakalım kafa kafaya alabilecek miyiz Yasin Benzia'yı? Sağ bekimize Brenet almaya geldik. dört yüz bin euro artı Breçko'yu vereceğiz kendi sağ bekimizi yani. Bakalım P S V ne diyecek? Yaz transfer dönemini bitirdik. Takımdan ayrılan oyuncular, yedek forvetimiz vardı. Onu kiralık olarak Union Berlin'e gönderdik. Thiel'i de kiralık olarak gönderdik. Brockel'i sattık ve Timo Horn ben istememe rağmen takımdan ayrılmak istedi ve Mainz'a çok düşük bir ücrete transfer oldu. Yazık oldu yani Horn'a. Takım aldığımız oyuncular ise kaleye Castells'i getirdik bir nokta iki yüz elli bin euroya. Stopere Şar'ı getirdik iki milyona. Bir de oyuncu verdik sanırsam. Quaison'u getirdik yedek orta sahaya altı yüz bin euro.
Brennet'i getirdik sağ beke. Yasin Benzia'yı getirdik forvete ve transferi bitirdik. Kadromuz işte bu şekilde oldu. dört dört iki şeklinde oynuyoruz. Kalede Casteels var. Defans dörtlümüz Hector, Maro, Şar, Brenet. Onların önünde Matus, Çik, Jajalo. Solda Pesco, sağda Rice, forvet Ujah ve Yasin Benzia. Bu sezon iyi, kupalarda değiliz. Normal olarak ikinci ligdeyiz. Hangi kupada olalım? Hedeflerimize bakalım. Üst lige çıkın diyor ligde ve yerel kupada da son otuz ikiye kalın diyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Geçiyoruz sezon sonuna. Birinci sezonun sonuna, Haziran'ın başlarına geldik. Takvimde bir maç gözüküyor. Ne maçı? Yükselme maçı. Son maçı kazanmışız ama yükselebildik mi? Merak ediyorum. Çünkü ee, birinci ligin sonuncusu mu? on altıncısı on altıncısıyla oynamamız gerekiyor. Çıkıyoruz ligden. Baktığımız zaman üçüncü sırada bitirmişiz ligi. altmış dört puanla üçüncü sıradayız. Şampiyon altmış yedi puanla Kaiserslautern. Arada çok bir fark yok. Kaçırmışız şampiyonluğu. elli iki gol atıp otuz iki gol yemişiz. En çok gol atan takım Kaiserslautern. En az gol yiyen takım Fortuna Düsseldorf. Evet. E, Lig kupasını Wolfsburg kazanmış Hamburg'a karşı. Biz nerede elenmişiz? Yokuz. Lig yükselme playoff'unda Nürnberg'e üç bir kaybederek gene ikinci ligde kalmışız. Bundesliga'ya yükselememişiz. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid. Avrupa Ligi şampiyonu da Paris Saint-Germain. Ligin gol krallığına bakalım. Ligin gol kralı Kaiserslautern'den İdru, İdrisu olmuş. İdrisi on yedi gol ile. Bizden bakıyorum kim var? Ujah ve Benzia onar golle on birinci sıra civarındalar. Asist krallığında Stan Pauli'den sekiz asistle Nöte var. Ujah ve Bellinghaus birer asistle kaçırmışlar, ikinci olmuşlar. Bizden başka isim yok. Gol yenmeyen maçta Kirli on yedi maçta birinci sırada. Bizden Castil sekiz maçta beşinci sırada yer alıyor. Birinci sezonun en iyi, en iyi oyuncusu Anthony Ujah olmuş. on gol yedi asist, toplam on yedi gole katkı sağlamış. Ujah takımın en verimlisi. Bir de yeni sezona geçmeden e, takımımızın overall'larını göstereyim kısaca. Bu şekilde kalecimiz yetmiş beş olmuş, güzel olmuş. Şar güzel. Benzia yetmiş, Ujah yetmiş yedi. Gayet iyiyiz şu anda. Yedekler de bu şekilde.
Geçiyoruz ikinci sezona. İkinci sezon transfer bütçemiz iki nokta altı milyon. Bu paralarla işte alabilirsek bir iki oyuncu alırız. Transferlere geçelim. İkinci sezon başında yaz transfer döneminde iki oyuncu takıma kattım. Kimseyi satmadım. Sadece bir kişiyi takasla gönderdim. O da sol kanat Halfar. Villalba'yı bir buçuk milyona getirdik takımımıza ve Ward-Prowse'yi sekiz yüz bin euro artı Halfar'a takaslayarak aldık. Paramız da yoktu. Bunları alabildik. Kadroda bu şekilde oldu. Sadece Ward-Prowse ve Villalba kadroya eklendi. Kadroda ekranlarda görüyorsunuz. Bu sezon inşallah Bundesliga birinci ligine çıkacağız diyoruz ve geçiyoruz sezon sonuna. İkinci sezonun sonuna geldik. Çıktık. Bakıyoruz. İşte bu ya. Sonunda artık Almanya birinci ligindeyiz. Köln yetmiş dört puanla ikinci sıradayız. Bir üst lige çıktık artık. Ee, hemen bakıyorum. seksen beş puanla Düsseldorf şampiyon olmuş. En çok gol atan takım onlar. En az gol yiyen takım da Düsseldorf. Biz yetmiş iki gol atıp yirmi altı gol yemişiz. Çok yakınız Düsseldorf'a ama onlar daha iyiymiş. E, Lig kupasını Mainz kazanmış. Kendimize bakıyorum. Biz yine yokuz. Lig yükselmede Mönchengladbach ligde kalmış. UEFA Süper Kupası Real Madrid'in olmuş, iki bir kazanmış. Şampiyonlar Ligi Manchester United kazanmış, beş dört yenmiş penaltılarda Real Madrid'i. UEFA Avrupa Ligi Porto'nun olmuş. Porto iki bir ile geçmiş Roma'yı. Ee, geçelim ligin gol krallığına falan bakalım. Ligin gol kralı Bobadilla ve Ujah oluyor on yedişer gol ile. Bizden bakıyorum. Yasin Benzia'nın da on golü var. Adam hiç ritmini bozmadı. Onar onar atıyor her sezon. Asist kralı Ujah oluyor on bir asist ve yeni transferimiz Villalba'da sekiz asistle ikinci sırada. Gol yenmeyen maçta Casteels, işte bu takımın gücünü göstermiş, on üç gol yenmeyen maçla lider. İkinci sezonunda en iyi futbolcusu, en verimli oyuncusu Anthony Ujah olmuş. on yedi gol, on bir asist, toplam yirmi sekiz gole katkı sağlamış Ujah. Hemen şuradan çıkalım ve takımımızın reytinglerini de göstereyim. Reytingler bu şekilde. Kalecimiz mükemmel, Şaar güzel, forvetimiz efsane, orta sahalar işte ama güzel bir kadromuz var. Yedekler de geliyor yavaş yavaş. Görüyorsunuz. Geçelim üçüncü sezona.
Üçüncü sezon yaz transfer dönemi ve Almanya Bundesliga'nın ilk sezonunda verdikleri paraya bakın, iki nokta dört milyon. Ben buradan oyuncu satmak istemiyorum. Zaten birkaç oyuncumuz da gitti. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şöyle hemen hedeflerimize de bakalım. Hedef neymiş? Orta sıralarda bitir. Ee, yapabilir miyiz bilmiyorum. Takım biraz güçlü. Birkaç takviyeyle bu parayla kimi alabilirsek artık, yaşlı genç fark etmez. Bakacağız. Transferlerimi yapıp hemen geliyorum. Üçüncü sezonda yaz transfer dönemi sona erdi. Takımdan bir iki oyuncuyu gönderdik. Yerlerine şöyle bir transfer politikası yaptık işte. McKean'i sattık, zaten yaşlıydı. kırk bin euroya gitti. Takıma kattığımız oyuncular: Sabelli'yi getirdik, yedek sağ bek. Yedek bir kaleci getirdik serbestlerden. Ve bir de orta sahaya Rodrigo Caya'yı getirdik. Bu kadar paramıza bu kadar transfer. Bu sezon başarı elde edebilirsek daha iyilerini alırız inşallah. Kadromuz da bu şekilde ekranlarda. Hemen hedeflerimize bakalım. Hedefimiz orta sıralarda bitirin, bir de son otuz ikiye kalın demiş kupada. Bunları gerçekleştirebilecek miyiz? Geçiyoruz sezon sonuna. Üçüncü sezonda Bundesliga birinci Lig'de ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım ligde ne yaptık? Takımımıza güveniyordum ama bakalım çok da iyi değildi. Biz gene bakalım, çıkıyoruz. Ve baktığımız zaman Köln dördüncü sırada, mükemmel bir başarı ya. Harika ya, efsaneyiz şu an için. Şöyle hemen bakalım detaylara. kırk iki gol atıp yirmi sekiz gol yemişiz. on üç beraberliğimiz, altı mağlubiyetimiz var. İyi. Şampiyon Bayern yetmiş sekiz puanla, ikinci Wolfsburg yetmiş üç, Dortmund altmış yedi, biz elli sekiz puanla. Yani kötülerin iyisiyiz diyelim. E, Lig kupasını Bayern kazanmış, dört bir kazanmış. Biz nerede elenmişiz? Son on altı turunda elenmişiz. Bu bizim için önemli değil. UEFA Süper Kupayı Porto kazanmış. Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın. Avrupa Ligi Benfica kazanmış. Fenerbahçe yarı final oynamış. Yarı finalde Benfica'ya elenmiş. Vay be. Aynı skor. Hatırlayanlar bilir. Hatırlar. Ligin gol kralını Bayern'den Agüero. Agüero'yu almışlar. on beş gol atmış. Ee, bizden Ujah var on bir golle.
Villalba'nın da on golü varmış. Asist kralında Doumbia on bir asistle asist kralı olmuş. Ujah'ın dokuz asisti varmış. Ve gol yenmeyen maçta Casteels kalesini on dört maçta gol yememiş ve liderliği eline geçirmiş Casteels'e bak sen. Sezonun en iyisi Anthony Ujah oluyor. üç sezon üst üste takımın en iyisi Ujah. Bu sezonda on üç gol atıp on asist yapmış. Toplam yirmi üç verim, yirmi üç gole katkı sağlamış Ujah. Geçiyoruz buradan dördüncü sezona. Ee, ön eleme oynamı. Avrupa kupalarındayız da tam neredeyiz bilmiyorum. İlk defa Almanya'da şey yapıyorum ya, dördüncü olduğum için bilmiyorum yani. Bakacağız, geçiyoruz şimdi dördüncü sezona. Dördüncü sezonda transfer bütçemiz on dört milyon euro. Gayet iyi bir transfer bütçemiz var. Bu parayla güzel transferlerimizi yapıp hemen geliyorum. Dördüncü sezon Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynadığımız sezonun yaz transfer dönemini tamamladık. Takımdan ayrılan bir kişi var. Parayla ayrılan Price Bayko'yu Werder Bremen'e iki nokta üç milyona sattık. Ve aldığımız oyuncular şu şekilde: Ebesilio'yu getirdik. iki buçuk milyon üzerine Benzia'yı verdik. Benzia pek verim vermiyordu, o yüzden verdik. Ebesilio'yu orta sahaya getirdik. Sağ kanada Medran diye bir oyuncu bulduk serbestten. Onu getirdik, yetmiş dört overall. Yine serbestten Eba Gua'yı getirdik. Forvet yetmiş overall. Yedek defans olarak Zarate'yi getirdik yine serbestten. Şu iki oyuncuyu takımda satılacak oyuncu kalmadığı için satamıyordum. Bu yüzden direkt alıverdim bunları. Gözüme bunlar geldi. Bunları alıverdik. Yapacak bir şey yok, olsun. Sonra Abu'yu aldık. Defansif orta sahaya Muhammed Abu'yu beş buçuk milyon verdik adama. Bir de oyuncu verdik ama çok güçlü değildi. Ve sağ beke Flanagan'ı getirdik. üç dört yüz Brenet verdik üstüne. Brenet de artmamıştı. O yüzden Flanagan'ı getirdik. Bu şekilde transferi bitirdik. Kadrom da bu şekilde oldu. dört üç üç şeklinde oynayacağız. Biraz daha orta saha ağırlıklı. Ee, kalede Casteels, defans dörtlüsü Hector, Nascimento, Şahar, Flanagan. Onların önünde Rodrigo Jaya, Abu, Ebesilio, solda Rice, sağda Medran ve forvette Ujah. Hemen reytinglerini de göstereyim şu şekilde. Reytingler bu durumda. Kalecimiz harika. Defansta Şahar uçtu gidiyor. Sağ beki güçlendirmiştik. Defans, orta sahamız bu şekilde gayet iyi duruyor. İleri hattımız da bu şekilde. İnşallah Rice'ı sol kanat oynatır. Oynatmazsa biraz sıkıntı çünkü Villalba yetmiş bir rating. Diğer oyuncular da bu şekilde.
Gerçekten iyi bir kadromuz var şu an için. Şampiyonlar Ligi grubum ekranlarda Real Madrid, Chelsea ve Standard Liège. Bu gruptan üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne düşersek gayet iyi olur. Ee, ön eleme turunda kimi yendik? Molde'yi yenmiş olmamız lazım. Molde'yi yenemedik, pardon. Molde'yi eledik. Deplasmanda iki iki, evimizde bir bir berabere kaldık. Deplasman golleriyle çıktık. İnşallah bu gruptan çıkarız diyoruz ve Ocak bire simüle ediyoruz. Ocak bire geldik, çıkalım ve ligde Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık ona bakalım. Çıkıyoruz. Baktığımız zaman şu an dördüncü sıradayız. otuz beş puanla biraz fark açılmış. on beş puan kadar bir fark var. Ama ikinciliğe kadar şansımız var. Daha lig bitmedi sonuçta. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Baktığımız zaman gruplardan çıkamamışız. Şöyle grubumuzu sekiz puanla ikinci sırada tamamlamışız. Gayet iyi. Biraz daha zorlasak çıkıyormuşuz. Rakibimizi öğrenelim. Rakip Olimpik Lyon. Olimpik Lyon maçına geçiyoruz. UEFA Avrupa Ligi son otuz iki tur ilk maçına geldik. Kadromuz bu şekilde. Kadrom ara transferde bir oyuncu kattım. Listane'yi getirdim. Villalba'yı gönderdik. Sol kanadı güçlendirdik. Takım biraz daha güçlü oldu. Bu şekilde ilk maçımızı oynayacağız. Deplasmandayız. Lyon'la karşılaşacağız. Köln'e güveniyoruz. Şehrin üstüne çıkan keçiye güveniyoruz. Haydi Köln. bir sıfır kay koyduk, geçiyoruz. bir sıfırın rövanşında evimizdeyiz. Almanya'dayız. Haydi Panzerler. Haydi Köln. iki sıfır kaybediyoruz. Nasıl kaybettik ya? Yazık yazık. otuz dörtte Grenier bir sıfır yapmış durumu. Uzatmalara gitmiş maç ve yüz on birinci dakikada Bafetimbi Gomis durumu iki sıfır yapmış. Lyon turladı, biz elendik. Olsun. Dördüncü sezon sonuna geldik. Bir Avrupa kupaları macerası yaşadık ama ilk turdan elendik. Güzel bir şeydi. Şampiyonlar Ligi'nden gruptan kıl payıyla çıkamadık ama güzel bir şeydi. Çıkıyoruz. Baktığımız zaman Köln altmış dokuz puanla Bundesliga'nın ikinci sırasında. Gerçekten iyi bir başarı. dörtten ikiye çıktık. Gayet iyi. Görüyorsunuz kırk dokuz atıp yirmi dört yemişiz. Aga, kırk dokuz gol atan bir takım nasıl ikinci olabiliyor ben anlamadım ki. beş mağlubiyetimiz var. dokuz beraberlik, yirmi galibiyetimiz var. Gerçekten iyi. Yani çok iyi değil ama yapacak bir şey yok. Ee, en çok gol atan Bayern, en az gol yiyen Bayern. Biz de yirmi dört gol yemişiz. O da büyük başarı. Lig kupası Schalke'nin olmuş. Biz neredeyiz? Biz e, son on altıda elenmişiz tekrardan.
Yükselme Düsseldorf. Barcelona Süper Kupa'nın sahibi olmuş. Şampiyonlar Ligi Paris Saint-Germain kazanmış bir sıfır Milan'a karşı. Avrupa Ligi'ni Benfica kazanmış. Bizi eleyen Lyon finale kadar gitmiş. Lyon harbi güçlümüş. E, ligin gol krallığına bakalım. Ligin gol kralı Kevin Volland olmuş. Hoffenheim'dan bizden kim var? Ana kimse yok. O kadar gol atınca tabii. kırk dokuz gol çok bir gol ya. Ujah dokuz golü var. Asist krallığında Doumbia'nın on dört asisti var. Doumbia her sezon kendini geliştiriyor. Lichtsteiner altı asist yapmış. İkinci yarı geldi. altı asist yapmış, helal olsun. Ve gol yenmeyen maçta Casteels en fazla gol yenmeyen maç çıkaran kaleci. Helal olsun Allah. Bu sezonun da en iyi oyuncusu Ujah oldu. on gol altı asist, toplam on altı gole katkı sağlamış Ujah. Ve dördüncü sezon sonuyla beraber Köln kariyerinin birinci bölümü sona erdi arkadaşlar. Yine bu küçük takım olduğu için çok uzun süreceğini düşünüyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Takip etmeyen arkadaşlar da takip ederlerse çok mutlu olurum. O kadar emek veriyorum. Köln kariyerinin ikinci bölümünde beşinci sezonuna devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.